Gelecek dur.
Flash atıyorum.
Lan ses yapma deli gibi ya. Ya. Orada zoomluyor.
Onun
Tamam kaçtım. Bekle lan bekle bekle.
Ya buna ne denir? Buna ne denir abi? Ya
Anladım.
Öleceksin.
kaç bin IQ'yum ben?
Adam anladı.
Ben kaç bin IQ'yum? He?
Adam aptal ya. Harbiden geri zekalı.
Kaç bin IQ bu? Bu kaç bin IQ bu?
Kanka peki bir şey yapıp altı alma.
He?
Ah öldü öldü.
<laughs>
<laughs> Bunları sıfırladın gene amına.
Nice.
95 bir saat.
Çekeme devam et.
Ananı sikeyim.
Olmadı. Geleceksin. Yanıcı geldi kardeşim. İki tane. İki tane.
Oh, what the fuck man? Amına koyayım.
Balcony.
Two side, one more, two side. One more minus 80.
Let's go back, let's go back.
One more minus 80, good job.
Be clear, be clear.
Arkan Ahmet sağım var sende.
Abi şey yukarıda.
Teröristi. Arkan geldi. Aha. Çözüyor. Sen de bomba sakin ol. Kit yok zaten. Lan kit yok abi. Ay.
Hadi sus ya, oyunu mu öğretiyorum bu yaştan sonra ya?
<laughs>
Two banana. Pushing. Pushing banana.
Good job.
Well played. Good job.
Smoke attım da tutun adamları.
Oh my god happy. Bak bak piçe bak. Helal oğlum. Helal oğlum. Bitti ha kesin. Zaten longa'da hop. Ha.
Aha aha gördün.
Gördün City'de City'de.
Atla atla atla.
Allah belanı versin.
Tek yemedi.
Canı yok, canı yok.
Ne yapıyor oğlum?
Helal oğlum.
Bıçağla çekiyor ya.
Ups, come in. Nice, that's him. I don't know. Yeah, we have the bomb. Bomb is short. Nice.
Purple. Purple, go kill him. Helal oğlum. Helal oğlum. Helal oğlum.
Ne sanıyorlar bunlar amına koyayım burada?